Efendim herkese selamlar. Bir süredir sessiz firmalardan olan General Mobile bu sessizliğini bozdu ve ilk olarak GM 23 modeli şu an elimdeki akıllı telefonu tanıttı. Videonun en başından şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. General Mobile GM 23 5199 liralık bir satış fiyatıyla açıklandı ve güncel akıllı telefon fiyatlarını biliyorsunuz. Hani bu fiyat şu anda alıp alabileceğiniz en uygun fiyatlı akıllı telefonlardan bir tanesi anlamına geliyor. Hemen şu parantezi de açayım. General Mobile biliyorsunuz normalde işte bir baz model tanıtıyordu, bir işte Pro vesaire tanıtıyordu. İsmi cismi ne olacak bilmiyorum ama şirketten aldığım bilgiye göre önümüzdeki dönemde büyük ihtimalle birkaç ay içerisinde olacaktır diye tahmin ediyorum. Fiyat olarak da tabii ki daha yukarıda ancak özellik olarak da daha rekabetçi, daha böyle orta orta üst segmente hitap eden farklı bir akıllı telefonla da karşımıza çıkacaklarmış. Bizim bu videoda bakacağımız GM 23 dediğim gibi dar bütçeli 5199 lira gibi bugün gerçekten akıllı telefon piyasasının en uygun fiyatlarından birine sahip olan bir akıllı telefon. Doğal olarak özellikleri de o şekilde. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar telefona geçmeden önce sağ olsun Ozan uyardı. Oğlum bayram kutlayacaktım, bayram kutlamadın diye. Biz şu anda bayramın ikinci günündeyiz. Bütün bu videoyu izleyenlerin ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlarım. Telefonun da bu arada NDA'yi var arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle ayın 25'i gibi falan olmuş olacak. Daha resmi olarak tanıtılmadı. Ben bu videoyu çekiyorken siz izlediğiniz zaman tanıtılmış olacak. Şimdi tasarımla başlayalım. GM23'ün 3 farklı renk seçeneği var. Beyaz, siyah ve mavi olmak üzere. Bana Allah'tan mavi gelmiş. Ben çünkü biliyorsunuz daha böyle farklı renkli tasarımları beğeniyorum. Tabii zevkler renkler hani tartışılır bilmiyorum ama bence en güzel görünen modeli de bu. İlginç konulardan biri, yani ilginç dediğim benim şaşırdığım noktalardan biri, cihazın arka tarafı cam kullanıyor. Biz biliyorsunuz bu fiyat segmentinde genelde tamamen plastik akıllı telefonlar görürüz. Arka tarafta cam kullanılması güzel olmuş çünkü telefona dokunduğunuzda o işte metale de benziyor hissiyat açısından. Plastiğin sıcak hissiyatına göre böyle camın soğukluğu, o dokunma hissiyatı daha güzel. Ancak yan çerçevelerimiz tabii ki plastik materyalden kullanılmış. Onu da belirteyim. Ön taraftan baktığımızda çok küçük bir damla çentik var. Küçük dememin sebebi şu. Ben yine pek çok farklı videoda söyledim bunu. Damla çentik görünüm olarak bence çok güzel görünmüyor. Nokta çentik olması telefonların daha güzel oluyor diye. Burada sevindirici konu o benim beğenmediğim kocaman damla çentik kullanmamışlar. Böyle yukarıda minik bir damla çentik kullanmışlar. Benim odada bir şeyler düştü arkadaşlar. Ve telefonun ekran kasa oranı da bence yine bulunduğu fiyat segmentine göre gayet iyi. Yüksek bir ekran kasa oranımız var. Tasarım noktasında parmak izi sensörümüz yan tarafta güç tuşuna entegre bir şekilde çalışıyor ve kararlı bir şekilde çalışıyor. Sadece tabii ki çok üst düzey amiral gemisi telefonlara göre bir nebze daha hızı düşük ama çok düzgün kararlı bir şekilde çalışıyor. Telefonda mono bir hoparlör var. Hemen alt tarafta USB tip C ve kulaklık girişinin yanına konumlandırılmış durumda. Ekranlarınıza kaç desibel ses verebildiği ile ilgili yaptığım testi de göstereceğim. Bu arada kulaklık girişi demişken telefonun kutu içerisinden bir tane şeffaf kılıfımız, şarj aletimiz, data kablomuz, aynı zamanda şarj kablomuz ve kulaklık da kutu içerisinden çıkıyor. Onu da belirtmiş olayım. Genel hatlarıyla GM23'ün tasarımı bu şekilde. İsterseniz yavaş yavaş ekranla devam edelim. Şimdi bence bu telefonun bulunduğu bu 5200 liralık fiyat segmentine göre öne çıktığı iki tane noktası var. Bunlardan bir tanesi 90 Hz'lik bir ekran tazeleme hızı, yenileme hızı sunuyor olması. Bir tanesi de arka kameradaki ana kamera 50 megapiksel ve verdiği sonuçlar yine bulunduğu fiyat segmentine göre fotoğraf tarafında bence rekabetçi. İlk olarak ekranla başlayalım. IPS LCD bir panelimiz var. 6.51 inç boyutlu. HD Plus çözünürlük kullanıyor ve dediğim gibi 90 Hz'lik bir tazeleme hızı sunuyor. Destekli oyunlarda 90 Hz'lik yüksek tazelemeden faydalanabiliyorsunuz. Bu arada hani hangi oyunlar 90 Hz destekliyor diye merak ediyorsanız Google'a böyle 90 Hz işte Supported Games falan yazınca hemen çıkıyor. Ben bu videoda kullanmak için birkaç tane bulup ekranlarınıza getireceğim. Onu da belirteyim. Ekran konusunda ben resmi dokümanlarda kaç nit parlaklığa çıkabildiği ile ilgili bir bilgi bulamadım. Ama en güzel test gerçek hayat testidir biliyorsunuz. Bu aralarda artık iyiden iyiye yaz aylarına doğru gittiğimiz için çok güneşli güzel havalar var. Güneş ışığının altında test ettim. Herhangi bir şekilde ekranı görmeme vesaire problemiyle karşılaşmadım. Çok rahatlıkla full parlaklığı aldığınızda ekranı görüntüleyebiliyorsunuz. Devam edelim kamerayla. Az önce söylediğim gibi ana kameramız arka tarafta 50 megapiksel. Bir tane makro, bir tane de portre fotoğraflarında arka tarafı bulanıklaştırmada görev alan derinlik sensörü var. Olabildiğince farklı şartlarda hem işte portre fotoğrafları hem gündüz hem de gece fotoğrafları çektim, ekranlarınıza getireceğim. Gündüz tarafında zaten hep söylediğim gibi iyi ışığın olduğu alanlarda elde ettiğim sonuçlardan tatmin olacağımı düşünüyordum ama bu fiyat segmentindeki akıllı telefonlar doğal olarak en çok gece şartlarında zorlandığı için gece performansında çok böyle elle tutulur sonuçlar alamayacağımı düşünüyordum. Tabii ki yine fiyat segmentine göre işte belli başlı noktalarda netliğin ya da işte netliğin kaçması, biraz böyle grenlenmenin artması gibi konular tabii ki görülüyor ama uzun pozlama sonrası telefon yazılımı ile beraber bence elde edilen fotoğrafı önemli bir şekilde iyileştiriyor ve hani günün sonunda ya ben hani çok böyle dar bir bütçeyle gittim GM 23 aldım diyen biri eğer ortamda belli başlı birazcık ışık kaynağı varsa gece modunu kullanıp gayet çektiği fotoğraflarla Instagram'ı falan kullanabilir. Yani o fotoğrafları Instagram'da paylaşabilir diye düşünüyorum.
Video tarafında 1080p olarak kayıt yapabiliyoruz ve 30 FPS olarak kayıt yapabiliyoruz. Bildiğiniz gibi video tarafında zaten Android tarafında böyle elle dokunur, dişe dokunur sonuçlar alabilmek için baya baya üst seviyeye çıkmak gerekiyor. O yüzden ben birazcık daha böyle fotoğraf tarafını yorumlamayı, onlara yer vermeyi önemsiyorum. Ön tarafta da 8 megapiksellik bir selfie kameramız var. Yine elde etmiş olduğum sonuçları ekranlarınızda görüyorsunuz. Donanım tarafında bu akıllı telefonda aslında bizim daha önceden de tanıdığımız, bildiğimiz MediaTek'in G37 işlemcisi bulunuyor. Telefonu kullandıktan ve işte tüm testlerimi yaptıktan sonra kendi kendime şunu söyledim. Ya dedim, General Mobile bir şekilde böyle bu telefonda G70 gibi falan böyle bir işlemci kullanmış olabilseydi fiyat performans anlamında böyle çok çok başka bir seviyeye giderdi. Büyük ihtimalle işte sat Discovery al dönemleri var ya, hani o dönemlerdeki akıllı telefona benzer bir şey yapar dedim ama büyük ihtimalle maliyet sorunu sebebiyle 5200 lirada tutabilmek için G37 işlemcisini kullanmışlar. Güzel olan nokta 4 GB RAM var. Hani bugün bence minimum bir Android telefon ihtiyaç duydu. Bir de 128 GB'lık depolama alanı var. Aynı zamanda SD kart girişi destekliyor. 256 GB'a kadar arttırılabilir hafıza kullanabiliyorsunuz ve çift sim desteği de var. Eğer iki sim beraber kullanıyorsanız onu da destekliyor. Hemen parantez açıp şunu da söyleyeyim. Android 12 ile beraber geliyor ve General Mobile'dan aldığım bilgi en az bir büyük Android güncellemesini, 2 yıl boyunca da Android'in güvenlik güncellemeleri konusunda söz veriyoruz. Bunları göndereceğiz dedi. Onu da belirtmiş olayım. Donanım tarafında arkadaşlar tahmin edebileceğiniz gibi bu akıllı telefon şu anda giriş seviyesinde olan bir akıllı telefon ve daha çok böyle sınırlı bütçeyle ben hani gündelik hayatta kullandığımız temel akıllı telefon uygulamalarını, işte sosyal medya uygulamalarını vesaire kullanabileyim. Oyun tarafında da çok ciddi grafik gücü gerektirmeyen daha böyle basit oyunları sorunsuzca oynayabileyim diyen kullanıcılara hitap eden bir akıllı telefon. Ancak tabii ki ben yine klasik PUBG testini yaptım. HD grafik ayarında oynatmıyor. Direkt olarak zaten izin vermiyor. Dengeli grafik ayarında oyunu oynayabiliyorsunuz. Grafiği en aşağıda çekerseniz çok çok daha rahat bir şekilde görüntüden biraz fedakarlık ederek oynayabiliyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Son olarak bataryadan bahsedeceğim. 5000 mAh'lik bir batarya kapasitesi var. Şuraya PC Mark batarya testinin sonuçlarını getireceğim. NDA'li bir ürün oldu ve bayrama denk geldiği için tüm testleri bitiremedim anlatım kısmına. Bu videoyu çektikten sonra oraya ekleyeceğim kurguda arkadaşlar. Siz de görürsünüz. Günün sonunda zaten hani video içerisinde çokça söyledim ama Şimdi arkadaşlar, benim videolarımı izliyorsanız akıllı telefon tavsiyelerinde nasıl bir yol izlediğimi biliyorsunuz. Öncelikle şunu öneriyorum insanlara. Bugünün fiyatlarına göre söyleyeceğim. Eğer hani çıkabiliyorsanız amiral gemisi bir akıllı telefona işte 25-30 bin lira vermek yerine daha böyle fiyat performans işte 10 bin, 11 bin, 12 bin, işte 8 bin, 9 bin, hani o civarda bir akıllı telefon almanız biraz daha böyle günceli yakalamak, iyi performans almak, iyi kamera almak konusunda yapabileceğiniz en iyi şey diyorum. Ama doğal olarak herkesin böyle bir bütçesi yok. Çoğu insan daha böyle uygun fiyatlarda bir akıllı telefon alması gerekiyor. O noktada da işte GM 23 gibi daha güncel ve bazı noktalarda fiyat performans oranı yüksek telefonlar tercih edebilirsiniz eğer fiyat bütçenizi daha da arttıramıyorsanız. Önümüzdeki günlerde GM23'ün, gerçi ona GM 23 demeyebilirler, başka bir seride bir akıllı telefon da olabilir de General Mobile'ın daha üst segmentteki yeni akıllı telefonu çıktığında onu da ayrıca inceleriz. Siz de her zamanki gibi fikirlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.